Woohoo with someone diyor. Şu an herkese asılabilir ve de asılıyor galiba. Kız barmene mi asılıyorsun? Ayıp. <gasps> Aa, barmene asılıyor. Ay barmen de ne çirkin. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve Le Legacy, lanetli diyecektim ya. Legacy Challenge'ın yeni bölümüne çok şükür devam ediyoruz. Yine bir ara vermiştik de başka seri girmişti araya. Daha doğrusu Lanetli İkiz Kardeşler'in ikinci sezonu girmişti geçen hafta sanırım. Ya da başka bir şey girdi, hatırlamıyorum. Neyse, şimdi Legacy Challenge'a devam edeceğiz ama ben evimizi değiştirdim. Bu sefer uğraşmak istemedim. Çünkü çok fazla değiştiriyoruz evi diye. Galeriden indirdim direkt evi. Sadece içinde birkaç oynama yaptım. Ev çok güzel ama nedense bir tane, koskoca evde bir tane tuvalet var. Anlamadım. Neyse, oyuna geçelim. Bu arada size bir müjdem var. Pepper hamile. Pepper'ı Apollo ile çiftleştirdim. Evet, gerçekten teen üzerinden, yani o zamanlar Lila teen'di. Teen üzerinden yaptığımız için olmuyormuş. Bir çalıştırayım da sana ne oldu ki sen böyle oldun? Aa, hastaydın sen. E sen dur, şuradan sana bir çay yapsaydı. Sen yapabilir misin çocuğum çayını? Dur bakalım. Aha, Lila lifestyle'ını kaybetmiş. Ee, bir dakika, bir hala alışamadım da eve. Şöyle şuradan, ha. Mutfak buradaydı san. Ana dur ya, mutfağı bulamıyorum. Ay Allah'ım, başım döndü. Hah, aa bir çay makinesi yok mu burada ya? Dur bir tane çay makinesi alalım. Kahve makinesi de alalım. Ee, yer, yemek yapmaya yer kalmadı. Tezgah kalmadı yemek yapmaya. Şu bıçağı ay, hah, yukarı taşıyalım. Şunu da silelim ya. Yemek yapmaya yerimiz kalmadı çünkü. Kahve makinesini nereye koyacağız acaba? Bu kahve makinesi miydi? Sil bunu. Tamam, burada varmış yerimiz. Okey, tamam. Tamam. Şimdi sana bir çay yapalım. Sen buradan çay yapabilir misin Christopher? Bu çocuk yapamayacak herhalde. Sen git yat ya. Aa, bu build moda girince kafayı yedi oyun. Senin enerjin yokmuş ama sen biraz dinlen, ne yapalım? Nap yap. İlaç mı alması lazım? Tamam, ilaç alalım o zaman sana. Ay niye böyle oldu oyun ya? Ay girmez olaydım bu build moda. Nereden girdim ya Rabbim ya. Şimdi güncelleme gelecek diye midir nedir anlamadım. Şimdi biz bugün tatile gideceğiz ama Pepper orada doğurur mu acaba? Pepper'ın yavrularını da vermemiz gerekecek.
Ne yapacağız ki o kadar? Kaç tane doğuracak acaba? Neyse, biz bugün tatile gideceğiz her neyse. Evi sonra gösteririm size zaten. Zaten gördünüz. Gelelim bir take a vacation diyelim. Hayır, evdekilerle gitmeyeceğiz. Elijah ile gideceğiz. Bu arada Eliah diye okumuştum ben. Ama asıl ismi Elijah diye okunuyormuş. Yani aslında ismi Elijah diye okunuyormuş. Tatile de paramız yok. Salvador'a da gitmeyeceğiz de Sulani'ye gideceğiz. Ben oraya çünkü bir yer yaptım. Yani uf, ev kasıyorsa çok üzülürüm şu an. Burasıydı. Paramız ne, neye yetecek? İki gün. İki güne yetiyor paramız. Evet, romantik honeymoon. Neydi burası ya? Bir şey bir şeye geldik. <laughs> Burası bizim romantik balayı suite'imiz. Aslında balayında değiliz. Sadece sevgilimizle tatile geldik. Birazcık uzaklaşmak istedik. Çünkü Lila ve Elijah'ın annesi kavga etti kamera kapalıyken. Çünkü Elijah, bak bak Butler niye geldi be? Butler'ı kov. Butler'ı istemiyoruz. Fire diyelim. Ya sevgilimizle tatil yapacağız. Sen ne geldin be kadın? Git. Ben yemek yaparım. Sen git. Güle güle. I can't take it anymore. Quit. Aa, o da diyor ki benden fazla dayanamıyorum, ayrılıyorum diyor. İşi bırakıyorum diyor. Şimdi Elijah bir günaydın diyelim. Öğlenin ikisinde. Ha, şimdi onu diyordum. Çünkü şöyle oldu. Neden yapamıyoruz? <gasps> Anam, paramız yok. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ne yapacağız şimdi? Tabii ki şunları satacağız. Ne yapacağız? Niye öyle olmuş yahu? Okul projeni de sat kız. seksen milyon, seksen milyondur. Şimdi bir denize girsinler. Hangi mevsim? Oo, summer'dalar ya. Siz ne yapıyorsunuz burada gençler? Beraber bir yüzün bakalım. Ben de olayı anlatayım. Şöyle oldu. Elijah ve Lila, Elijah'ın evinde uhu yapıyorlardı. Orada Elijah'ın annesi geldi işten ve onları yakaladı, gördü. Öyle olunca da sıkıntı çıkardı. Kızdı bayağı bir. Burada ne yapıyoruz suda ya? Bir su mu falan fışkırtalım, <laughs> fışkırtalım. Üf, hiçbir şey yapamıyorlar yüzmekten başka. İşte kızdı. Sonra Lila'ya da, yani Elijah yoktu odada. Lila'ya da bir kızdı. Lila ile tartışmaya başladılar. Sonra kavga çıktı. Lila da onu dövdü. Çok ayıp Lila. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım sana Lila. Skinny dip yap şurada. Çok güzelmiş burası. Ben burayı hiç kullanmıyordum. Bak burası çok güzelmiş. Burada balık tutup yesek keşke o balıkları. Git şurada bir skinny dip yap bakayım. Nasıl yapacaksın? Hadi canım. Hoppa.
Vay yavrum vay. <gasps> Altına yapacak kız. Tam çık altına yapma. Oo Elijah, yemek mi yapıyorsun? Vallahi inşallah ikimize yapıyorsun. Yani ikinize yapıyorsundur. <laughs> Sadece kendine yapmıyorsundur umarım. Bak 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 bak. Marifetlere bak. Burayı da galeriden indirdim. Hiç uğraşmak istemedim. Niyeyse bu aralar pek uğraşasım yok. Ay şu pencere çok güzel ya. Baksana. Köfte tezgahları olur ya. Onlar gibi köfteci tezgahları. Köfte tezgahları diyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar siz ne buradan geliyorsunuz acaba? Allah Allah. Saçmalıyorsunuz ya. Ne geliyorsunuz buraya? Kızım saçmalama, ne ne uyuması? Gel burada bak neler yapıyor sevgilin, gel. Vallahi hünerlerini konuşturuyor. Tamam şimdi şöyle yapalım. Call to meal diyelim. İkiniz beraber oturup yiyin. Romantik romantik. Nereye be? Aa, bu da ayakta yiyor. Çünkü bunu buraya aldın. O yüzden. Şimdi Lila'nın da pek enerjisi yok ama biz bir bara gitsek. Şunu şuraya koyamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz bu çocuk yaptığı için. Bunlar bozulacak burada. Ne konuşuyorsunuz ya? Bu kız flirtiymiş. Aşk hayatında niye soruyorsak. Şey diyelim biz ya. Ne desek?
Newcomb Galang, huh?
Annesine bir soralım. Annesi baksanıza, annesi de kıpkırmızı. Annenin bana yaptığı ile ilgili ne düşünüyorsun? I like Alina, she's pretty cool mu? Peh. Kızını dövmeye kalktı ya. Şey kızını diyorum. <laughs> Sevgilini dövmeye kalktı. O zaman Alina ile ilgili biz bir konuşalım bakalım. Kim ne diyecek? Araları bozulmasa bari. Kız yemeğini... Neyse bit doymuş zaten. Ha alıyor. Ne oldu?
Soy, Cebu,
Wow, I'd love to get to know her. Onu tanımanı isterim diyor. Çok isterim diyor. Üf be.
Kaluba.
Aa. Oo. Gitmeseniz mi acaba? Bu kız uyumaya gidiyor. Bu saatte uyunur mu? Saçmalama. Travel. Bir gidin bakalım. Beach vardı. Bir şey beach club vardı. Beach diyorum. Bir yer vardı buralarda. Bir gidelim. Ay burası ne güzel olmuş böyle. Balon falan var. Niye ben yeni görmüşüm gibi tepki veriyorum acaba? Şimdi sen gruptasın değil mi? Tamam. Bir dakika canım. Night play. Şöyle yapalım. Ay burada Rachel'la Christopher'ı evlendirmiştik, hatırladınız mı? Çok oldu tabii. Hatırlayamamış olabilirsiniz. Sonra şuradan bir içecek söyleyelim. Order singles night drink. Ne alsak ki, paramız da çok. Bugün singles night'mış. Nasıl dans ediyorlar? Hadi bakalım gençler. Tek tek. Oh yarasın.
Tamam, sarhoş falan olma. Bak bak Elijah bak, başka kızlara asılıyor. Şşt. Gel seni bir öpelim. <laughs> O sahipli canım. Hatta şöyle öpelim. Bak bak nasıl bakıyor kıza. <laughs> O benim der gibi. <laughs> Uza. Ya bu ne be? Üf. Tatiliniz nasıl geçiyor acaba? Gidiyor. Vallahi gidiyor adam. Senin de e, enerjin kalmadı. Hijyenin de kalmadı. Adamı rahat bıraksana. Woohoo, <gasps> woohoo with someone diyor. Şu an herkes asılabilir ve de asılıyor galiba. Kız barmene mi asılıyorsun? Ayıp. <gasps> Aa, barmene asılıyor. Ay barmen de ne çirkin. Lila zaten babandan dolayı sana pek ısınamadım. Bak bir de böyle şeyler yapıyorsun. Olmuyor böyle. Travel diyelim de. Evet, şimdi enerjileri de yokmuş ama gelsinler bir şurada woohoo yapsınlar. Adam eridi gitti. Woohoo geçmiş olsun. Ha şeye gidin, eve gidin eve. Dur seni bir gruba ekleyeceğim ben. Hadi bakalım gençler. Ya senin pijamanı severim ben. Tamam mı canım? Woohoo'nu da yaptın. Hadi uyu artık. Elijah nerede? Yüzüyor mu yoksa kız bu saatte adam? Ne kalktın sen? Ne yapıyorsun sen? Çağır şu adamı. Niye gittin oralara? Tamam, neyse hadi. Gir duşunu al da. Kızım duşunu alsana. Bu saatte gitar çalıyor. Adamdaki enerjiyi kes ya. Tamam canım, Lia gitsin işe. Acaba ben bu kıza ne iş yaptırsam? Hangi işe soksam ben bu kızı? Lila'yı hangi işe soksak acaba? Çünkü tatilden dönünce işe başlatacağım. O kim be? Tiyoş, Tisyoşis. Bleh. Söyleyemedim bile adını. Şimdi siz... Ne oldu? Gençlik Festivali başlamış. Elijah neredesin canım? Biz seninle tatile gitmiştik. Acaba neredesin? Kızım bu şurada yemek var. Ölmüş mü bu yemek? Ölmüş bu. Bu da ölmüş. Ha buradaymış. Tamam şimdi o zaman sen bir pankek yap. Nerede yapacaksın? Şunu bir at önce. Adam yeni uyuyor ya. Gece uyumadı. Acaba Lila'dan dolayı mı uyumadı? Kardeşini düşünüyor. Yazık. Biz biraz güneşlenelim. Azıcık kararalım. Yemeğini yesin de. <gasps> Lila Allah seni kahretmesin Lila. Senin neyine yemek yapmak? Allah'ım ya Rabbim ya. Ye şuradan sandviç ye. Bunun da ruhu duymuyor. Burada yangın olmuş. Yanacaklar, haberi yok. Saf. Sonra gel buraya.
Swimwear'ınla ooo iki bin beş yüz altmış iki milyon getirdin. Helal sana Lia. Birazcık güneşlen gel. Hı, güneşlen bakalım. Oh vallahi. Hayat sana güzel. Tipe bak. Tamam hadi siz biraz yüzün beraber. Çok da kara kara olma. Kapkara olma. Oh. Gel bir de ıslat. Çok seviyorum bunu yapmayı yüzerlerken. Kız neredesin? E ben sana ıslat dedim. Şu çocuğu. Oho nerelere gitti adam. Tamam gel şunu bir ıslat. <gasps> Vallahi ölüyordun ha Elijah. Eziyordu seni. Oy oy söylediğim şeyleri bir de yapsanız. O zaman siz şöyle yapın. Bir de şelaleye götüreyim sizi. Aferin çöpü de sen dök hep. Beraber şu şelaleye gidin. Şelalenin olduğu yer nereydi ya? Volkanik yer miydi? Romantik romantik burasıydı herhalde. Tam buraya bir gidelim. Tamam. Knock knock knock. Yine biz bayağı gezmişiz herhalde. Ay adamın karnı aç. Evet. Woohoo in waterfall. Amma yaptınız ha. Vallahi tatilin şeyini çıkardınız, suyunu. Enerjik olursun tabii. Elijah'nın duş alması gerekiyormuş. Hazır oradayken duşunu da al bari. Uhu, bir dakika. Kız da altına edecek yalnız. Bakayım. Allah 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 Allah. <laughs> Ne oldu şimdi? Yaptınız mı? Catch frogs. Aa, playing with diyelim. Hı. Bir de oynasınlar. Elijah da ne kadar kirli. Oğlum git şurada yapsana işte. Oy kurbağalarla beraber vuhu keyfi. <laughs> Çok güzel bir poz aldım. <laughs> Çok eğleniyorlar şu an. <laughs> Nasıl gülüyor? Bir kez de yapın bakalım. Bir de shower yap. Önce kurbağa yakalayalım dur. Sonra shower yapalım. Adamdan kokular geliyor ama aşk işte, ne yaparsın. Yakaladın mı? Pepperoni pizza mı? Bak sen de git yap duşunu işte. Ne yapacakmış adam? Aa, adam bırakmıyor kızı. Bırak da duşunu alsın. Tamam dur seni ben tuvalete götüreceğim. Bu ne? Çöp. Dur altına yapma sakın. Bak daha yeni banyo yaptırdım. Lütfen altına yapma. Burada vardır bir bedroom. Heh buldum. Tamam. Şu an oh diyordur <laughs> Lily. Ya şunlara bine... Ha, hadi bunlara binelim. Sail around diyelim.
Ama şey de olsa keşke yanımızda. Niye beraber yapamıyoruz ki? Elijah da olsa keşke. Elijah. Ay söylemesi ne kadar zor Yasemin. Teşekkür ederim bana bu simin adını Elijah koyduğun için. <laughs> Oo, kızımıza bak sen. Gidiyor bak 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 bak. Gidiyor gidiyor. Ah bitiyor tatilimiz ah. Sen bu kadar mı gidiyorsun? Tamam hadi dönün evinize ya. Üf. Karnı çok acıktı. Aa Elijah nerede uyuyor be? Sleeping diyor. Sen kimsin? Ey Allah'ım ya. Biz seni yine bir gruba alalım da sen gidicisin. Kaçıyorsun sürekli. Tamam sen gel bir karnını doyur şuradan. Tamam karnını doyursun da ondan sonra gitsinler bari. Uyusunlar önce. Evet saat sekiz oldu. Bu kızın da karnı acıktı. Aman sen kurban olayım. Şimdi burada bir şey yapma. Aa değiştirmişler. Tamam yap o zaman. Bari meyve salatası yap. Yangın çıkarmaz o. Ya bir kurban olayım sen bir duş alsana. Hey Allah'ım öyle koka koka geziyor ya. Sevgilinle tatile gitmişsin koka koka geziyorsun. Konuşamadım. Ay annesine düşünüyor. Kız anneni mi özledin kız? Sen onu yapana kadar adam oho. Patates pişirdi. Günaydın. Ne geldin sen be? Allah'ım oradan oraya geçiş yaptılar evimizi. Evimizi yalnız. Ha sen buranın... Niye ne yapıyorsun sen? Bak bu kız böyle gecelikli geziyor. Sen ne geziyorsun burada? Bak bir de bizle konuşacak. Gitsene sen. Bir de yatağa otur tam olsun. Ya şuna bir ask to leave diyemiyor muyuz ya? Bir an hiç almayacak sandım. Ya Lila söyle de gitsin. Oh biz de yanında çişimizi yapıyoruz. Oh süper. Tamam zaten sizin az zamanınız kalmış. Sen gel. Şurada biraz daha güneşlen. Gidene kadar güneşlen kız sen. Tatile gittiğin belli olsun. Ama yanamayacaksın ki. Tente var. Şeye build moda girmeye korkuyorum oyun kasacak diye. Aha bitti. Tamam ya bitirelim artık. Evimize bikiniyle mi döndük? Bravo. Hey Allah'ım ya. Üf. Ne, niye ben üstünü değiştiremiyorum bu kızın? Neyse tamam. O şimdi evde değiştirir. Şimdi bir dakika sen hiç eve girme bence. Gel şunu bir kaz. Şunu da bir kaz. Çünkü paramız kalmadı. Bütün paramız eve gitti. Ev çok pahalıydı ya. Pepper doğurmadın değil mi biz yokken? Mezarlarımız da burada duruyor. Ay! Ay! Pepper doğurdu. Tam zamanında yalnız. Ee, Montgomery olacak soyadı ama. Him. Erkekmiş. Pepper ne olsun? Ay ne koyacağız ismini? Hiç hazırlıklı değilim şu an. Bobby olsun.
<gasps> Her. Ay bir tane de kız. Luna olsun. Ay iki tane yavru var. <gasps> Bir bakmam lazım sizin. Allah sizi. <gasps> Kız kurban olurum. Şunların güzelliğine bak. Ya ya daha yaklaşamıyorum bir dakika. Ya siz nesiniz böyle? Ya ben sizi severim ya. Tiplere bak. Sen nasıl kara oldun? Bunların ikisi de kara değil. E siz nasıl kara oldunuz acaba? <laughs> Ya şuna bak. Yani daha doğrusu sen nasıl kara oldun acaba? Bakayım bir. Hmm, tipe bak. Senin de bir yakından bakacağım tipine. Aa, gözlerinin rengi farklı ikisinin. İki gözünün rengi birbirinden farklı. Ya ben sizi yerim. Lila gel ilgilen. <gasps> Ay. Dur bir sevelim. Ben sizi nasıl vereyim birilerine? Ay tuh, üzüldüm şu an. Kıyamam ki ben. Nasıl ayırayım sizi?
Dag dag.
Dek dek. O nasıl bir ses ya?
Bar.
Ay Apollo da geldi. <laughs> Ya. Ne oldu kuzucuğum? Sen niye üzüldün ya? Ben sana kıyamam. Gel sen de birazcık ilgilen. Ya bizim ev nüfusunu doldurmamamız gerek. Nasıl yapsak acaba? Bir sarılalım. Potiye belki gitmemiz. Bak bu da Hunter çıktı Luna. Luna hadi bir potiye gitsen. Sana da soralım potiye gitmek ister misin diye. Luna'ya sordun mu? Luna'ya da sor. Gel Apollo'ya da bir sarılalım. Play diyelim. E ben yürüyüşe git demedim mi? Dememişim. Niye dememişim? Gel biz bir yürüyüşe çıkartalım. Bir tarayalım yazık kız. Tüylerini bir tarayalım. Gel Apollo'yu da sen çıkar yürüyüşe. Tüyleri dökülür onun yoksa. Ay hadi sen onu bir... Aa! Aa Lila hamile. Aa ben try for baby dedim. Woohoo demedim. Hadi gitsenize yürüyüşe. Sonra gidersin, söylersin. Bobby is a couch potato. Ay size bir şey almam lazım benim. Ben sizi yerim ya. Ya ben bunları nasıl vereceğim? Apollo niye o kadar zor yürüyorsun sen? Apollo demişim Bobby. Tamam mı? Sizin walk'unuz bitti mi? Kız söylesene adama. Hamile kalmışım ben de. Anana da bir söyle de annen kıyameti koparsın. Tam dönün artık eve. Short walk dedik yahu. Acıktı bu kız. Zaten bikiniyle geziyor. Onunla chat fit yaptıktan sonra da eve dön. Anneni uyandır. Anne ben hamileyim. Kalk anne kalk. Çok heyecanlıyım ben hamileyim de.
Aferin sana Christopher. Sen ne zaman büyüyeceksin ya? Aa bugün... Ana Lia'nın doğum günüymüş bugün. Dört gün sonra Christopher'ın doğum günü. Lia'ya bir doğum günü yapalım. O zaman dur biz onu hemen planlayalım. Dur dur bir dakika. Annene doğum günü hediyesi. Plan a social event diyelim bir önce. Anneni bir uyandırma. O bir yatsın. Saat çok geç oldu ama. Aa, Elijah geldi. Şuradan bir birthday party diyelim. Heh, hadi bakalım. Birthday party. Party party hadi. Ne oldu Apollo? Bağırma. Kapı çalmış. Kız altına yapacak. Üzgünüm birazcık. Geldi. <gasps> Ne yapıyorsunuz siz yahu? Şimdi bir dakika sen gel buraya. Hamileyim de adama bir söylesene, adamın çocuğunu doğuracaksın.
Pina. Kisser Pay. <laughs> Shippy.
Wow <laughs> diyor adam. <laughs> Tamam bir de git annene söyle. Anne. Dur herkese söyle hatta. Annene de söyle. Kayınvalidene de söyle. <laughs> Bak bak kayın ana önce kayınvalidesine söylüyor. Siz niye burada takılıyorsunuz Christopher'ın odasında pardon? Bak bak nasıl <gasps> nasıl bakıyor kayınvalidesi. Haberi öğrendi ya. Bak bak nasıl kızgın. Aman. Bak bak. <gasps> Nasıl bakıyor. Bu kadın çok fena. Ne yapıyor bunlar?
Agarba Umafrey.
Aa.
Lacoso.
Pastayı düzgün yapma diyorsun. Ne diyorsun adama? Evet şimdi annene de ver.
Stevie Flina.
Hep bu kel kadın geliyor ya. Entertainer olarak. Hadi sene kızım, nerede veriyorsun haberi?
Dag. Shumba, Shumba.
Anne ben hamileyim dedi. Aa. Lila da kızdı mı?
Stains. Yikla Fesh.
Eyvah diyor Lila. Lia. Eyvah. Neyse ne yapalım kızımsın. Yapacak bir şey yok diyor. E artık evlenmek zorundasınız. Gençler de evde iki, dört, altı, yedi çocuğa yer kalmayacak. Ay üzüldü. <gasps> Ya bu kadın çok fena ya. Bak seni döverim ha. Bir bağır şunla ya. Ne ne de ne ne istiyorsun benden de. Bak bak nasıl bakıyorlar birbirlerine.
Yaptın mı pastayı? Şu kadın bir üflesin. Dışarıya mı koydu? Ha, daha yeni yapıyor yuh. Yapsana. Şuna söyle pastayı yapsın. Bak ya. E biz mi devam edeceğiz buna? Ay Allah Allah. Şuna sen devam et bari. Geldi mi? Tamam. Şuna bir birthday mumu ekle bakalım. Tamam gel bakalım. Niye utandın sen? Lia ne oldu? Aa. Sen de buraya gel. Sen de gelsene anneni. Ah Lia'cığım ah. Sen de yaşlandın. Gel şu kadına bir söyle ya. Sen benim kızıma, sen benim kızıma nasıl böyle davranırsın de.
Canad.
Sen de gel bir çişe git. Ya yeme yeme. Christopher sen bir ablanı bırak da Apollo ile bir ilgilen. Ay ben bu kadar köpekle baş edemeyeceğim. Ben veriyorum köpüşleri. Ya çok üzgünüm ama vermek zorundayım köpüşleri. Çünkü evlenecek öbür bölümde Lila ile Elijah. E, bu sefer kayınvalide de gelecek eve mecbur. Kızım çıksana sen oradan. Gel pasta ye. Hii, kavga ediyorlar. Sen niye kavga ediyorsun? Aa ne ay şu an sinirlendi kızını hamile bıraktığı için. Hii, evlenmeden artık evlenmek zorundayız diyor yani Elijah. O da ona sinirleniyor çünkü annesiyle hiç anlaşamadılar. Ayrıca annesi de gelecek bu eve. Şu an herkes kötü durumda. Neyse yani ya Pepper'la Apollo'yu vereceğim birilerine, verebiliyor muyum bilmiyorum, ya da bebekleri vereceğim. Bana yazın olur mu? yedi kişiyiz şu an. Bir tane bebek gelince ev full olacak. O yüzden iki köpüşü göndermem lazım. Çok üzgünüm şu an. O zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir de Lila'yı hangi işe soksak bana onu da söyleyin. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.